Yani hocam birbirleriyle bir uyum söz konusu değil. Ve bu yüzden ben bizlerin bir kimlik karmaşası yaşadığını düşünüyorum. Çünkü yani ailede, okulda, cami veya dernekte, hatta medyada çok farklı beklentiler var. Yani biz bir okula gittiğimizde ya da aile ortamında tam olarak ben kimliğimizi ortaya koyabildiğimizi düşünmüyorum. O yüzden bir karmaşa söz konusu bizim kimliğimiz açısından.
Şöyle bir şey var. Şimdi aile başından savuyor gençleri, okula gönderiyor.
Hı hı.
Okuldakiler diyor ki ben bu kadar gençle nasıl ilgileneyim? Zaten benim de aile sorunlarım var. Sonra yazları camiye gönderilir. İmam çok yaramazlık yapınca imam da dayanamaz artık. Çok gürültü patırtı oluyor diye. Dernekler tamam gelinsin istiyor ama derneklerin aslında genel konuşuyorum tabii, yani yanlış anlaşılmasın. Sayıya bakıyorlar. Ne kadar en çok kim, en çok hangi cemaat dernek sayıdan, hani sayının kalabalıklığına bakıyorlar. Çoklukla bir şey var, kıyaslama. Medya dersen zaten medyanın dili de apayrı. Dolayısıyla en cazip gelen de farklı farklı mecraların olduğu medya. Evet, bunların hepsi ayrı ayrı şey söylediği müddetçe beklenilen, istenilen gençliğin olmayacağını biz biliyoruz. Evet, Zehra, nasıl bir gençlik tasavvurunda netleşmek gerek diyor yazar. Gerçekten nasıl bir gençlik olmalı? Herkesin gençliğe yüklediği anlam ve beklenti farklı. Gençlik bugün ikilem değil, beşlem içerisinde diyor. Fikrin nedir?
Hocam gençlik bence insanın içinde biten bir şey. Yani iki ailenin yetiştirdiği iki evlat da biri olmuyor. Biri yani dini olarak tam yerinde olabilir. Diğeri de farklı yani kişilikte. Ama iki aile ikisine aynı ahlakı vermiş yani. Bence gençlik yani bir nebze de insanın içinde olan bir şey. Yani ben öyle düşünüyorum hocam.
Yok, haklısın. Evet, kesinlikle.
Yani aile olsun, okul olsun, cami olsun, dernek olsun. Ama bir insanın içinde yoksa hocam ne kadar da aileden alsa terbiyeyi, okuldan eğitimini alsa bile olmuyor hocam. İçinde yoksa yoktur.
Yani evet ama şöyle de diyemiyoruz işte, kestirip atamıyoruz çünkü attığımız şey bizim can damarımız. Atsak başkası kapacak. Düşün. Bu çocuğun içinden gelmiyor desem o çocuğu başkası alacak, onu biliyor. Zaten o hazır bekliyor. Ben mecbur onun dilini, onun kanalını bulmak zorundayım. O çocuğu harekete geçirecek cümleyi, sözü, şiiri, sloganı bulamamışım. Bulmam lazım. Ben bulamadıysam yardım alacağım. Başkasından rica edeceğim. Mutlaka bu çocuk evet o üzerindeki ya ben buyum ya da bu çocuk içinden gelmiyor demektense içinden gelecek bir yolu, yordamını mutlaka, bu bir mücadele çünkü bu bir savaş. Dolayısıyla seni anlıyorum, haklısın ama biz çözümcü olarak işte baktığımız için ben attığım, kopardığım kişi benim can damarım. Dediğim gibi başkası alacak bu hazineyi, veremem yani.
Kaldı ki ne kadar mücadele ettik. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok bilinen özelliklerinden bir tanesi Hazreti Nuh 950 sene tebliğ ediyor. Değil mi? Peygamberlerin zaten en büyük özelliği defaatle, defaatle, defalarca, defalarca. Mesela Müzzemmil suresinde diyor ki seninle tartışsalar da sen yine onlardan güzel ayrıl diyor. Sen onlardan güzel ayrıl ki onların yine senin yanına gelmeleri yüzü olsun. Bir açık kapı yine bırak diyor mesela. Kötü ayrılma diyor. Güzel ayrıl. Yumuşak ol. Yumuşak olmasaydın etrafında kimse olmazdı senin. Katı olsaydın kimse olmazdı etrafında. Şimdiki gençleri bak kalplerini bir şeyler sarmalamış. Kalbini bir şey sarmalamış. Benim güzel iltifatlarım, cümlelerim o saran, o katran neyse onu açmada yetersiz kalıyor. Sürekli sürekli defaatle defaatle mesela işte Hz. Musa'nın Allah'ın dediği gibi güzel konuş, yumuşak konuş şeklinde. Git ondan hesap sor demiyor Allah. Sadece yumuşak hani konuş diye. Yani işte yol, yordam, yöntem var zaten. Bizde şu yok Zehracığım, bizde sabır yok. Bir anne bir baba bir iki defa, iki üç defa söylüyor, hemen değişmesini bekliyor. Ama bakıyoruz biz Hazreti Ömer kaç yaşında İslam'a giriyor. Bazı sahabeler var mesela kaç defa, hatta savaşlardan sonra Halid bin Velid mesela yani Müslümanları da zamanında işte oklarıyla hani şehit etmiş. Ondan sonra hani sabırla, defaatle mesela Hazreti Hamza'yı öldüren Vahşi'yi bile sabrederek sonra Müslüman oluyor. Yani bize bir sabır eksikliği var. İnsan kazanma zor bir sanat. Hemen kazanalım, değişsin istiyoruz. Bir çocuğumuz var mesela. Çabuk değişsin istiyoruz. Hemen sonuç almak istiyoruz. Yok. O kadar kolay değil. Yani o kalbini sökmek, yani kalbini o kirliliği, katılığı, ona onu yaptıran şeyi çözmek zaman istiyor. Bizde o sabır yok. Bizim de işimize bu çocuğun içinden gelmiyor deyip kimse kalbi kimsenin kalbini bilemez. Ama böyle bir kelime cümleye sığınıyoruz. Kalbini mi yardığında baktın, içinden gelmediğini içine baktın da mı öğrendin mesela? Bir mücadele. Yani bunu biz sahabelerden, Peygamber Efendimizin hayatından, öyle alimlerden öğreniyoruz. Bizde sabır olmadığı için hemen değişsin istiyoruz.
Biraz başıboş bırakılmış.
Haklısın. Evet, çok haklısın. Bu bizim bir kaçışımız olmuş. İçinden gelmiyor gibisinden. Ama şöyle bir bakıyorum, hani ben de sorguluyorum. İçine mi baktım? Desene sen sabrın yoktu, ilgilenecek vakit bulamıyorsun da içinden gelmiyor. Yani madde bağımlılığı bile bir tane bir tane bir tane içine içine yani adamın içine geliyor, içine siniyor, bağımlı ve bağlı oluyor. Yani bağımlılık dediğimiz şey de birden olmuyor. Bir kere içmeyle bağımlı olmuyor. Bir kere söylemekle de insan değişmiyor. O satıcı, o madde satıcısı sürekli sürekli ona o bulağı temin ede ede bağımlı oluyor.
Tabii gençlerin neye bağımlı olduğunu, kitaba bağımlı olan var. Niye? Sürekli kitap okuyor. Yani içinden gelmiyor demek biraz aslında yani söylememek lazım. Ama bak demiş ki yazar, aksi takdirde saldım çayıra, Mevlam kayıra mantığı ile gençliği kaybediyoruz. Biraz da aslında şeye geliyor. İçinden gelmiyor ama ne yapayım, ne hali varsa görsün. Kendisi bilir, ben diyeceğimi dedim mesela.